E, merhabalar, öncelikle kanala hoş geldiniz tekrardan. Bu benim emektarım, doksan sekiz model bir Cupra iki. E, Ibiza Cupra iki, benzinli atmosferik iki sıfır on altı valve. Araçta kullanılan motor Golf M K üç G T I'de kullanılan A B F kodlu motor. Şanzımanı da aynı şekilde. Toplam iki bin beş yüz tane üretilmiş bir araba. Üretilmesinin sebebi Cupra'nın Dünya Rallisi'ne girip, e, orada homologe şekilde yarışması için üretilmiş bir otomobil. Üzerinde Ronald'in, e, rally jantları vesaire var zaten. Arabanın yanında da, e, Dünya Rally Şampiyonu yazıyor. üç sene arka arkaya F iki klasmanında şampiyon olmuş bir otomobil olduğu için. E, yanında iki yazmasının sebebi şampiyon olduktan sonra, e, yıllar ilerledikten sonra iki, hani revize olmuş hali gibi, e, satışa sundular bu arabayı. O yüzden bu arabanın yanında iki yazıyor. E, araca geçmemiz gerekirse, e, içeride re-, fabrikasyon Recaro koltuklarımız var. Cupra göstergeleri var. Zaten beyaz kadranlar her zaman doksanların hot hatch'lerinde olan bir item. Aracımız, e, döneminin en geniş arka iç, iç hacmine sahip hatchbacklerinden biri. E, sunroof'u var, elektrikli ayna, elektrikli camlar, belli versiyonlarında ısıtmalı koltuklar bile var. Tabii bunlar döneminde iki bin pound gibi bir, e, fiyatı arttırmışlar zamanında. yüz altılara falan göre, hani klasmanı hatchbacklere göre konuşuyorum. Üzerindeki döşemeler, e, F iki klasmanında, benim arabam kardeşim plakası daha değerli. F iki klasmanında, e, İngiltere yarışında yarışan otomobilin deseninden baz alınarak yapılmış bir döşeme. E, aracımda benim yaptığım semislik lastiklerimiz var, E B C disklerimiz, E B C yellow stafflarımız var. Ön alt gergiler, işte kaput altı gergiler, bagaj içi gergiler vesaire var. Onun dışında dışarıdan tamamen stok. Dışarıda hiçbir oynamamız yok. E, kaputun altına bakarsak efendim. Uçan kaçana kardeşim, bu nedir ya? Kaputun altına bakarsak, bakalım kaputumuzun altına. Suyum düştü. E, kaputun altında, e, atmosferik arabaya yapılabilecek çoğu şeyi yapmışlar. İşte hava filtresi, buji, carçurt. Ama ondan ziyade port polişi var. Buralardan kesilip intake'ler büyütülmüş zamanında. E, bu arabanın bir güzel özelliği A B F motorların, özellikle bu versiyonda, bu arabada gelen motorları, e, fabrikadan dökme demir olması ve pistonların da forjlu olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bir bilgi bilmiyorum. E, bu yüzden bunu mesela Avrupa'da falan turbolayıp üç yüz dört yüz beygir çok rahat alıyorlar. Ha, ben yapmam. Ben atmosferikçiyim bu tip otomobillerde. Çünkü rally ruhunu daha iyi taşıdığını düşünüyorum. E, onun dışında Cupra'lara özel işte çift kademeli farlarımız, işte G T I logoları vesaire var. Yani küçük trim parçalarımız var. Sağ ayna sol aynadan daha farklı bir boyuta sahip, böyle saçmalıkları var. Onun dışında kaputun altı tamamen orijinal. Yani böyle çok alengirli parlayan şeyler yok.
Bu arabayı benim alma sebebim ise e, ben rally yarışlarını çok seviyorum ve küçükken bu arabanın rallileriyle de büyüdüm. O arabayı izle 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 e, rallilere karşı bir sempatim gelişti ve bu araba da bu sempatiyi başlatan otomobildi. O yüzden e, bu araba muhtemelen ömür boyu bende duracak bir sıkıntı olmazsa. Bir tane de M K iki Escort'um var, tek kapı. E, onunla birlikte bunu sonsuza kadar garajımda saklamayı planlıyorum rally garajı olarak.
Aracın içinde ufak tefek detaylar var mı?
Tabii var efendim, gelin detayları göstereyim. E, bu araba ülkeye sonradan girmiş, gümrük girişli bir otomobil. Gümrük girişli olduğu için de burada adağın adak olarak işte Almanca, İspanyolca vesaire e, yol haritaları vesaire var. Gümrük, gümrüğün kendi haritası vesaire var. Aynı zamanda rally sevdiğim burada belli. İşte V H S rally kasetleriyle falan dolaşıyorum burada. Hani öyle saçmalıklar yapıyoruz. Arabanın içindeki bazı detaylardan biri de kardeş YouTube videosu. Burada kasetliğim vesaire var. Ee, o dönemin böyle yüksek trim pololarında, golflerinde gelen bir özellik. Ee, aracın bu karbon desenleri bu arada ben yapmadım. Fabrikasyondan e, bu desenler var. İşte vites topuzunda, arabanın sütunlarında ve aynı şekilde kapının içindeki yazıda da e, karbon desenler mevcut. Arabanın farları fabrikasyondan smoked. E, Hella'nın üretimi şeyler. Yine egzoz sistemi var. Sonunda bu arkadaşlardan susturucularımız var. E, işte Super Sprint headers vesaire var. Arabanın bagajında da yılanından kalma işte Hella flaşörler, benim şeyler. E, o yıllardan kalma şeylerle dolaşıyorum. Valizle dolaşıyorum. İçinde PlayStation bir var. Çünkü yani bu arabayı ben biraz zaman kapsülü olarak kullanmayı sevdiğim için bu tip şeyler var. Onun dışında hani annenizin doksanlarda kullandığı Polo'dan hallice bir otomobil. Yani dimension farkı olarak da şunu söyleyebilirim. Polo'lardan arka iç hacmi daha geniş, e, iz düşümü daha geniş. O yüzden Polo'dan bir tık daha ağır bir araba, Polo'dan bir tık daha geniş bir araba. Arka hacmi Polo'dan vesaire daha geniş, iç hacmi de aynı şekilde daha geniş. Onun dışında düz bir Ibiza. Yani aslında çok bir cacığı yok. Böyle anlattığıma bakmayın yani. Hani yolda görseniz düz araba. Çok da şey yok. Ama evet, arabamız böyle. Bence yeter. Zaten beni dinleyen adam sıkılmıştır muhtemelen. <laughs> Yani her zaman efendim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Her zaman. Bu üzerimden bu cihazları nasıl alacağız?